Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arka Sokaklar analiziyle karşınızdayım. Yeni bölümlerde zaten bizler biliyorsunuz. Başak'ın kaybı adeta derinden üzdü. Şimdi ise Cansu ve Emre'nin şehit olma ihtimali var. Dediğim gibi arkadaşlar, efsane bölümler önümüzdeki bölüm sahnede bizleri bekliyor olacak. Kimler Arka Sokaklar hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki Emre ve Cansu ölerek diziye veda mı edecek? Şimdi ise biliyorsunuz Başak'ın kaybıyla adeta üzülmüştük Arka Sokaklar izleyicileri. Ekip de Yaprak Dökümü devam mı edecek yoksa Cansu ve Emre kurtarılacak mı arkadaşlar? Tüm detaylar bu videomda. Öncelikle arkadaşlar sizleri daha fazla merakta bırakmadan Cansu ve Emre kurtarılacağını düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben açıkçası setten gelen bilgilere bakılırsa arkadaşlar Cansu ve Emre'nin kurtarılacağı, en azından birinin kurtulacağı yönünde arkadaşlar. Ve büyük bir ihtimalle de ikisine de bir şey olmayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Arka Sokaklar hiç bitmesin isteyenler burada mı? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.